Tamam. Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sevgili hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında düzenlediğimiz Engelsiz Meclis özel oturumu için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu buluşma bizim için sadece bir takvim günü değil, eşitlik, adalet, erişilebilirlik ve katılım konularında kendimizi yeniden değerlendirdiğimiz, eksiklerimizi gördüğümüz ve çözüm irademizi güçlendirdiğimiz çok önemli bir gün ve buluşmadır. Çatalca'mızda yaşayan engelli hemşerilerimizin karar alma süreçlerine doğrudan katılımını arttırmak, bu mecliste kendilerini özgürce ifade etmelerini sağlamak bizim için hem bir görev hem de bir sorumluluktur. Bugün sizlerle aynı masada oturmamız, belediyemizin kimse geride kalmasın anlayışının en açık göstergesidir. Bugün söz sizlerindir. Yaşamın her alanında karşılaştığınız güçlüklere, çözüm önerilerinize ve beklentilerinize kulak vermek için, çünkü biliyoruz ki ve kapsayıcı bir kent hedefimiz doğrultusunda çok yönlü çalışmaları da yürütüyoruz. Çatalca Erişilebilirlik Denetim Masası tarafından hazırlanan Çatalca'da Engelsiz Yaşam, Haklar ve Hizmetler kitabımız tamamlandı. Yakında basımını gerçekleştirecek hemşerilerimizin, sizlerin kullanımına sunacağız. Bu çalışma erişilebilirliğe dair tüm bilgi ve başvuru süreçlerini tek çatı altında toplayan önemli bir rehber niteliği taşıyor.
Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası kapsamında farkındalık etkinliği düzenledik. Sokakta, sahada yaptığımız çalışmalarla empati kurmanın ve görme engellilerin ihtiyaçlarını anlayarak hareket etmenin önemini anladık. Engelliler Haftası boyunca her gün erişilebilirlik ve farkındalık üzerine bir etkinlik, bir proje veya bir organizasyon gerçekleştirdik. Bu haftayı yalnızca bir anma değil, davranış ve zihniyet dönüşümünün başlangıcı olarak ele aldık. Engelsiz Kariyer Günü İstihdam ve Kariyer Merkezimiz tarafından düzenlendi. Engelli bireylerin çalışma hayatında daha güçlü yer alması, işverenlerle doğrudan buluşması için önemli bir adım oldu. Engelli bireylerin en temel sorunlarından biri olan erişilebilirlik konusunda Cumhuriyet Halk Partisi tarafından hayata geçirilen Kırmızı Bayrak projesini biz de güzel ilçemizde uygulamaya başladık. Bu konuda çalışmalarımızı başlattık. İlçemizde erişilebilirlik standartlarını karşılayan kurum ve işletmeleri teşvik edecek dönüşümü hızlandıracağız. Belediyecilik anlayışımız erişilebilirliğin bir kolaylık değil, eşit yurttaşlık hakkı olduğunu kabul eder. Bu nedenle fiziksel erişilebilirlik çalışmalarını genişletmeye, sosyal hizmetlerde kapsayıcı uygulamaları arttırmaya, belediyemizin tüm birimlerinde engelli fark, farkındalığını güçlendirmeye, spor, kültür, eğitim ve istihdam alanlarında fırsat eşitliği oluşturacak projeleri hayata geçirmeye kararlıyız. Bugünkü meclis oturumu bu çalışmaların bir başlangıcı değil, daha güçlü bir devamı niteliğindedir. Bugün aramızda bulunan iki değerli sporcumuza Paralimpik Okçuluk Olimpiyat Şampiyonu Öznur Cüre ve Paralimpik Milli Yüzücü Emine Avcı'ya bu anlamda bizlerle bir arada olduğu için huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Onların varlığı, mücadeleleri, azimleri ve kararlılığı hepimiz için en güçlü sembollerden bir tanesi olmuştur. Kendilerine bir kez daha katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerin başarıları sadece birer madalya değil, hepimize yön gösteren, güç veren birer umut hikayesidir.
Değerli hemşerilerim, engelsiz bir Çatalca mümkündür. Çünkü birlikteyiz. Çünkü birbirimizi dinliyoruz. Çünkü bu kentin her bir bireyine eşit şekilde ait olduğuna sonuna kadar inanıyoruz. Bu özel oturumun gerçekleşmesini sağlayan tüm çalışma arkadaşlarıma, katkı sunan siz değerli hemşerilerime ve bugün bizlerle olan değerli sporcularımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Evet. Oktay, buyur Oktay. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sporcularımızdan sizlere birkaç kelime ifade etmelerini talep ediyorum. Buyurun Emine Hanım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Önce sizlerin sizlerin birer videosu varmış. Onları bir hep beraber izleyelim. Tamam.
Seri gibi gönderiyor. dokuz puan Hemmati'den. Bu müsabakayı yüz kırk bir puanla kapatıyor. Altı yukarısı atarsak eğer altın madalya Öznur Cürekli'nin. Paralimpik şampiyonu Öznur Cürekli alıyor. Tarihimizde ikinci altın madalya para okçulukta.
Evet, buyurun.
Herkese merhabalar. Ee, Benim adım Emine Avcı. Şu anda burada olduğum için e, çok mutluyum. Sizlerle e, hayat hikayemi paylaşacağım. E, aslında herkesin hayatında e, bu dünyaya yararlı olabilmemiz için bir amacımız olduğunu düşünüyorum ben. Benim hayatımın, yani benim hayatımın da dönüşüm noktası, noktasının e, geliştiği noktada bu soruyu sormakla başladı. E, ben yirmi bir yaşına kadar e, hiç yani yüzme bilmeyen bir kişiydim. E, tabii ki de biraz heyecanlandım, kusura bakmayın. <laughs> Başa sarmak istiyorum. Kırs-, e, kendime şu soruyu sordum. Evet, ailem her zaman benimle beraberdi. Bu arada, e, ilk önce özel durumumla ilgili süreci söyleyeyim size. Ben doğuştan yüzde yetmiş altı oranında bedensel engelliyim. Doğuştan iki ayağım ve sol kolum yok. Evet, sevdiklerimiz yanımızda, ailemiz yanımızda. Ne kadar çok, e, bedenimizde bir farklılıklar olsa da artık ailemizin de yanımızda olamayacağını yani kavradığımızda aslında bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Ben de ailemin yanından ayrıldım. E, İstanbul'da şehir merkezine yerleştim. Orada tek başıma, e, bir mücadelenin içerisine girdim. Orada hem üniversitem, üniversitemdeki derslerimi tamamlamaya çalışıyordum. Bir yandan da artık bir şeyler bana sıkıcı gelmeye başladı. Kendime şu soruyu sordum. Ne yapabilirsin? Bu hayata nasıl bir faydan dokunabilir? Ben de o an, e, belirli bir spor branşları vardı. İçerisinde en zor olanını seçtim. Bu da yüzme branşıydı ve ben yirmi bir yaşıma kadar hiç suya girmedim. E, ilk suya girdiğimde tabii ki de korkularım oldu ama o korkularımın üzerine yürümeye çalıştım. Sonrasında, e, antrenörümle beraber belirli bir kademeleri, e, kuralları koyarak hem dünya şampiyonasına hem de Avrupa şampiyonasına katıldım. Bu hedeflerimizi gerçekleştirdik. He, ülkemi hem dünya şampiyonasında hem Avrupa'da, e, be-, e, Almanya'da, Portekiz'de temsil ettim. E, Dünya se-, Berlin'de düzenlenen Dünya Serisi'nde üçüncülük madalyası getirdim. Orada ülkemi temsil ettim. Sonrasında, e, üniversitemden, e, spor yöneticiliği bölümünden mezun oldum ve bölümümü sınıf birinciliğiyle bitirdim. Tabii ki de ben bu süreçleri elde ederken çok